Evet arkadaşlar, kırmızı lahanamız var elimizde. Kırmızı lahanamızı biraz daha eziyoruz. Biraz daha tuz eklesem daha iyi olacak. Kırmızı lahanalarımız. Denerseniz göreceksiniz, tuzla böyle yoğurduğumuz zaman lahanamız otomatikman yumuşuyor. Böyle devam ettikten sonra tabağa ezdik, yoğurduk. Harika oluyor. Biraz daha bekledikten sonra iyice rengini salıyor. Denemek isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Rengini verdi. Pembe bir yoğurtlu salatamız oldu.